Baba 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 ben bakarım, ben bakarım, ben bakarım. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. En sevdiğim komşularım gelmiş.
Hayır İhsan, gelenler Feraye ile benim.
<laughs> Şu Yorgo alem adam ya. Vallahi alem canım. Ne oluyor ya, niye öyle kapıda duruyor? Gelsenize içeri, gel. Gel ah canım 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 Feraye'cim, zarafete bak. Yorgom hoş geldin. Geç içeri geç.
Ee, Stelyo Bey nerede?
Eski arkadaşlarıyla buluşacakmış. Biz çıkarken banyo yapıyordu.
Tabii musluğu nasıl açacağını unutmamışsa.
Yorgo.
Ne yani, haksız mıyım Feraye? O bit kadar adadaki bit kadar kulübenin içinde banyo mu var?
Ama Stelyo yaz kış her gün denize girer. Ne farkı var?
Farkı Stelyo benim abim. Uskumru balığı değil.
Sakin ol Yorgo. Adamcağız geldiğinden beri onunla uğraşıyorsun.
Nasıl uğraşmam Feraye? Ona en çok ihtiyacım olduğu zaman da beni yüzüstü bırakıp Yunanistan'a döndü. Beyefendi Santorini adasında keyif çatarken buradaki bütün işleri toparlamak bana kaldı.
Yorgo!
Onun yaptığına kaçmak denir.
Feraye, gel biz mutfağa geçelim, Menekşe'ye yardım edelim.
İyi fikir. En çok yardıma ihtiyacı olduğu yer orası.